La var ya Ahmet Başçavuş'u görecektiniz bugün. Gözlerinden ateş fışkırıyordu böyle. Dedim ki kesin dalacak bebelere.
Uşaklar, kolonyası olan var mıdır? Ya üzerim hala radyo trip midir nedir o kokuyu?
Kolonyayla çıkmaz Cemal'im o koku. Ayaklarını yıkayacaksın bir zahmet.
Allah seni.
Of abicim ne yapacağız bu şiir meselesini ya?
Evet abi ben de onu düşünüyorum. Hayır benim ezberim çok kötü abi, olmuyor işte.
Babacanlar, Levent Üsteğmen'e kaçacağımı kim söyledi?
Ben demedim desem inanacak mısın?
Levent Üsteğmen'e kaçacak diye kim dedi babacanlar?
Ben dedim Hamza.
Hamza mı?
Abi desem ne fark edecek ki? Ferit'e yaptığın gibi bana da vuracaksın. Vur bakalım.
Sen mi söyledin Levent Üsteğmen'e?
Evet. Kaç kere diyeceğim. İster döv, ister öldür. Ama göz göre göre kaçmana izin veremezdim. Sen kendini sevmiyor olabilirsin. Ama buradaki bütün arkadaşların seni çok seviyor.
Asker! Başımın belası gel.
Hamza Delipınar Erzurum. Bir maruzatım vardı komutanım.
Çabuk söyle.
Özür dileyecektim komutanım.
Ben sana rahat demedim asker. Kimden özür dileyeceksin?
Sizden komutanım.
Niye özür dileyeceksin?
Kaçmaya kalktığım için. Sizinle kötü konuştuğum için ve on dokuz Mayıs provalarında arkadaşlarımı yalnız bıraktığım için. Bir de yani hepsi için.
Demek ki provaları terk ettiğin için Deniz Yüzbaşı'dan, yumruk attığın için Ferit'ten, Takımı yalnız bıraktığın için de arkadaşlarından tek tek özür dileyeceksin.
Emredersiniz komutanım.
Ama biri daha var Hamza. Özür dilemen gereken birisi daha var. Adını ağzına bile alamıyorsun değil mi? Liz. Sen adam olmazsın Hamza. Senden umudu kestim. Ya serseri gibi davranıyorsun ya da ikide bir arıza çıkartıyorsun. Ama en önemlisi sevmeyi bile bilmiyorsun. Yazıklar olsun. İşte bu yüzden sevilmeyi hak etmiyorsun Hamza.